Oh yeah. Oh yeah. Bak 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 bak. Hoppa. Hadi git.
Adam beni vurdu.
Biri gitti kankam. Gel kanka. Bakın oğlum manyaksın sen ya. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Kuzey'le birlikte efsane bir PUBG maçı yapacağız. Bugün bol kill alırız değil mi kanka?
Evet.
Dağıtacağız. Ben diyorum ki win alırız. Ne diyorsun kanka? Win gelir mi?
Gelin.
O win bugün gelecek arkadaşlar. Ben eminim Kuzey'le birlikte win alacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Bu arada efsane bir konsept yaptık. Her şey sizin için arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hadi maça geçiyoruz. Bam.
Evet dostlarım ben.
Evet arkadaşlar, Kuzey'le birlikte dağıtıyoruz kanka. Kuzey hangi piramide atlayacak? Bunu atlayacağız. Başka piramit yok zaten.
Evet ya.
<laughs> Takip ediyor musun?
Takip ediyorum.
Takip et çabuk. Atlıyorum.
Akas. Allah.
Ya kime vuruyor oğlum? O gitti Kuzey, o gitti.
Bak.
Kuzey balon kafa nerede? Aşağı gel.
Yukarıda.
Saklan saklan saklan. Oğlum hayırdır lan? Gel gel Kuzey gel. Kuzey takip et.
Bir bak. Yanına.
Oho! Adam gelmiş vurmuş bile bize. Sen de mi öldün?
Aa.
Kuzey şunu vursana. <laughs> Geliyorum kanka. Neredesin?
Wow.
Kuzey aramız çok uzak bizim. Sana nasıl geleceğim ben?
Kutu var. Kutu açıyorum.
Tamam. Kutuyu aç yanıma gel.
Oo, dürbün var. Hayırlar olsun.
Hayırlar olsun. Oo kardeşim yakışır.
Şey var.
Hayırlar olsun. Hayırlara vesile olsun.
Oo, kas da var.
Kanka bisikleti alıp geliyorum yanına. Arkadaşlar Kuzey'le birlikte yeni modu deniyoruz. Piramitler yeri geldi. Piramitlerdeyiz değil mi kanka?
Evet. Oo.
Gerçekten dağıtıyoruz. Onlar bizi dağıtıyor ama. <laughs> Adamlar bizi dağıtıyor yani.
Adamlar yani.
Biz onları değil. Ama hallederiz. Bot geldi. Vuruyorum. Vuramıyorum.
Lan botu vuramadık.
Ben bot vuramam arkadaşlar. Öyle bir kötü huylarım var. Ben bot vuramıyorum.
Nedenmiş şu?
Kanka botlar savunmasız yani. Anladın mı? Adam bot yani. Hareketlere bakalım. Hareketlere bakalım. Bu harekete bak. Ver şu 6x'i ver, 6x'i ver. Oo! Oğlum baskın yedik lan. Oğlum baskın yedik ya. Sen ne bakıyorsun oradan? Gel bir daha göster. Nasıl ölmezsin? Allah Allah. Ölmeyen adam yapmışlar. Yeter ha. Yine bir bot.
Şey yok.
Bot değil.
Adam mı?
Bende adam var kanka.
Gel gel.
Yok bu zaten uzaktan bakan dürbün var ama dürbün yok bende.
Seni üçkağıtçı. Hayırdır oğlum? Sinsi sinsi geliyor Kuzey, gördün mü? Oo, bana deniyorlar.
Frende. Fren fren.
Patlattık kaskı. Göster bir de. Oo. Hadi. Lan.
Gidiyorum.
Oğlum yapma yapma. Ben çocuk bakıyorum. <laughs> Kuzey beni kaldır çabuk. Hadi çabuk ol. Beni kaldır. Kaldır da drop'a gideyim ben. Şurada drop var. Arabayı al gel beni al, tamam mı? Adamsın be. İşte arkadaşlar yanınızda böyle partner olması lazım. Kuzey benim en iyi partnerimdir. Babacım drop'a gidiyorum ben. Drop'u almışlar be.
Hacı, hacı ne haber hacı?
Hacı sen hacıyı vur. Hacıyı vur, arabayı al gel Kuzey.
Arabanı ne yaptınız lan?
Arabayı mı vuruyor? Vay vicdansız. Sen bizim arabamızı hayırdır oğlum.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Hayır lan.
Harikasın babacım. Babacım adam var. Arabaya bin gel çabuk. Arabaya bin. Aa, öldün mü?
Allah. Adamı birisini şey vurdum.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hayırdır be.
Tam şurada.
Ona şimdi bir operasyon çekeceğim. Gördüm. Adamı gördüm tepede. Gel bak, gel gel az daha gel. Saklan orada kal. Adam bize vuruyor be. Geliyor Kuzey, adam geliyor.
Git basacağım.
Taşı arkasında, tamam mı? Göster bakayım.
Göster lan. Ama öyle artık ya.
50 tane mermi attım. Taşı arkasında oğlum. Beni bırak, beni bırak lan.
Al.
<laughs> Ay.
Ben biliyordum böyle bir şey.
Harikasın kanka, çak. Kuzey bu piramidi bitireceğiz bu sefer. Herkesi öldüreceğiz, tamam mı?
Tamam.
Evet. Bu piramit bizim. Bu piramit bizimdir kardeşim.
Bence de.
Bir sesler geliyor.
Allah. Allah uzaktan bakan dürbün.
Altta birileri var. Kuzey altımızda adamlar.
Çok uzakta.
Artık uç. Adam asılı kaldı. Kuzey vur şunu.
Allah.
Lan oğlum vurma çocuğu. Kuzey indiriyorum seni geri. İndireceğim.
İndiremiyorsun.
Hadi in bakayım.
Vay nasıl indirdin?
<laughs> Oğlum bizi kimse uçuramaz ha. Adam var mı?
Yok. Selamünaleyküm.
Sen kimi vuruyorsun? Sen kimi? Seni bu vurmuştu Kuzey.
Evet olmuş.
Güle güle.
Şerefsiz ka.
Kanka bir tek ben kaldım biliyor musun burada? Piramit benimdir.
Ben aşağı iniyorum. Neredesin? Geldim geldim.
Buradayım.
Aslanın parçası. Neredesin?
Drop attı.
Evet gördüm gördüm. Drop'a gideriz. Bize iki tane bisiklet lazım. Şuradan bir bisiklet yok mu kardeşim?
Yok.
Ya bir bisiklet istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum.
Ben de istiyorum oğlum. Nerede ama?
Hadi.
Uç ise dürbün.
<laughs> 3x dürbün mü buldun? Evet çekirge, nerede araba?
Yok.
Nasıl yok? Kuzey gel şu drop'a bakalım bari be. Ağa da sensin, paşa da sensin ha. Şu Kuzey şu drop'a gitsek AVM falan çıksa ne güzel olur ha. Ne diyorsun? Efsane olur. Oo AVM var, yakışır. Bize yakışır AVM. Haydi gidelim o zaman. Of çok tehlikeli olduk.
Allah bir şey değil.
Oh yeah. Oh yeah. Bak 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 bak. Hoppa. Hadi git. Ne sıkıyorsun lan? Bota bak. 6x dansı yapıyorum.
6.
Çıldır. Attır attır.
Oo, 6.
Bayılırsın değil mi? Nerede bunlar?
Hoş.
Gel kanka gel, adamlar var. Vuralım şunları.
Adam beni vurdu.
Biri gitti kankam.
Ben alandayım.
Gel kanka. Aa Kuzey ölüyorsun.
Yetiş.
Kuzey gitti. Ah kardeşim.
Al al al.
Kuzey senin öcünü alacağım şimdi. Hepsini vuracağım. Adam gördüm Kuzey. Nereye bakıyorsun oğlum? Manyaksın sen ya. Çıldırmışsın.
Adam dövmüş böyle.
Çıldırmış.
Kaçıyor. Binalara gidiyor.
Oo!
Oo!
Abi adam ninja gibi geliyor ayaklarıyla takır takır takır.
Huya! Huya!
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sanırım yetişemeyeceğiz.
Yetişiriz. O piramit bizim oğlum. Üste atlayacağız yine aynı taktik, çatıya atlıyoruz.
Oha ben uzak. Lan ne oluyor?
Gel benimle gel.
Oy. Yukarıda değilim, ben aşağıdayım.
Eyvah Kuzey. Kuzey yanlış yere gittin. Kuzey geldim. Vur. Vur oğlum, vurdun mu?
Selamünaleyküm kırmızı kardeş. Allah. Beni de birisi vurdu. Ay şiştim.
Kanka seni kim düşürdü lan? İn geri.
Üst seviye falan mı?
Bu gitti. Bunu Allah'ına kavuşturalım. Bu gitti, gösterme. Kanka gel ona bir operasyon çekelim.
Orada adam.
Adı ne? Harlit. Harlit sen öldün oğlum. Seni var ya mahvedeceğim. Şu bot gitsin. Nerede vurdu seni?
Aa orada işte.
Sen benim...
O değil, sarı kafalı. Sarı kafalı da o binada. Binada, benim binada.
Şu bir.
Sen Kuzey seni vuranı vurdum.
Bence de o sarı kafalıydı.
Bu da arkadaşı galiba, o da gitti kanka. Arkadaşını da vurdum. Seni vuranı da vurdum. Öcünü aldım.
Evet.
Çak. İntikamımız yerde kalmaz bizim. Oğlum hayırdır lan? Kuzey çabuk.
Kuramıyorum ben.
Ben gidiyorum. <laughs> Kuzey senin bisikletin var. Geliyor mu? <laughs> Hadi gidip bakalım. Yürü lan. Ah.
Allah.
Beni de gördüler.
Kayanın arkasında, kayanın arkasında. Ağacın arkasında bir de. Bir de ağacın arkasında. Her şey burada, her şey. Şurada da var. Kayanın arkasında da. Ağaçta da var.
Hayırdır oğlum? <laughs> Çak moruk. Pa, tua, ça, bua, aba, ua, re, ye. Let's go baby. Haçuta.
Nasılmış be?
Kanka dağıtırız oğlum. Bu iş bizim işimiz diyorum ya sana ya. Biz zamanında oynadık bu oyunu.
Evet.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ataklarız adamı. Yeah. Arkadaşlar efsane bir oyun oldu. Çok eğlendik değil mi Kuzey?
Evet.
Sonunda winimizi de aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki maçta görüşürüz değil mi Kuzey?
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın. Aa. <laughs>
<laughs>